Rehberliğimin izni doğrultusunda çekmiş olduğum bu videoda koruyucu meleğim Rafael'i tanıtmak istedim. İlk önce zaten mumunu yapmıştım ilk önceden. Ve sizlere de bunları tanıtmak istedim. Hayatımız bazen o kadar istediğimiz gibi gitmeyebilir. Bazen o kadar düşünüyoruz ki elimizde avucumuzda ne var? Bunu bazen bile düşünemiyoruz. Ama koruyucu meleğim Rafael bana ilk önce bu yolu göstermişti zaten. Çok fazla, çok fazla deneyim elde ettim. Ergenlik çağlarımda bana söylemiş olduğu sözler bir bir kulağımda ve ayrıca kaydetmiştim. Paran olursa olmazsa da bunu ilk önce çevrene kanıtla. Parasız olduğunu da kanıtla. İnsanları hemen yargılama. İlk önce gözlerine bak. Ondan sonra deneyimle.